Alır.
Bir ağız birliği var.
Bakalım.
Kendini çok odakta görenler, kilit taşı görenler o kilitten bir gün kurtulunu verir, kilit bir kenarda kalır, ülke yoluna gider.
Aa,
Bugün Türkiye siyasetinin ayağına Devlet Bahçeli prangadır.
ne acaba?
Milli İttifak anlayışını oluşturmalıyız.
Ankara kulisleri Türkiye İttifakı söylemiyle AK Parti ile MHP arasında bir yakınlaşma mı olacak sorusunu sorarken 23 Nisan resepsiyonu sonrası Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un odasında bir buluşma gerçekleşti.
Kazanan her şeyi alır.
Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu'nun da içinde olduğu bakanlar, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici vardı ama Bahçeli'ye bir davet gitmedi.
Allah, çok kasıyor.
Bakın bunlar önemli detaylar. Ayaküstü sadece 1,5 dakika görüşüyorlar ve diğerlerinin de bulunduğu o odada küçük bir mini toplantı yapılıyor. Sayın Destici de oraya çağrılıyor ama Devlet Bahçeli çağrılmıyor veya ya denk gelmiyor ya da başka bir sebepten dolayı, onu bilemiyorum. Ne var ki çok enteresandır. Bugün meclis veya birkaç gündür meclis koridorlarında veya Ankara'da konuşulanlar enteresan bilgiler geliyor oradan. Şöyle hafif hafif sizlerle paylaşayım. İktidar Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında ikinci, üçüncü kanallardan görüşme olduğu, ayaküstü, çay sohbeti vesaire öyle düşünebilirsiniz ve bu yani Türkiye İttifakı veya yeni veya eski sistem, parlamenter sisteme dönüş olabilir mi, olamaz mı? Bunun tartışmasının beyin fırtınası. İkinci, üçüncü adamlar arasında bir beyin fırtınasının olduğu söyleniyor. Bu Sayın Bahçeli'nin kulağına mutlaka gitmiştir diye ben tahmin ediyorum ki kurduğu cümlelerden bunu anlıyorum. Çünkü MHP ve Sayın Bahçeli'ye bu sistem çok uygun. İktidara hiçbir sorumluluğu yok ama diğer taraftan Erdoğan'ı, yani AKP iktidarını bir şekilde kontrol altında tuttuğunu biliyor. Erdoğan da, Sayın Erdoğan da bunun farkında. Ben çok merak ediyorum. Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli hakkında ne düşünüyor? Parlamenter sisteme Sayın Bahçeli bundan dönmek istemiyor. Ki o zaman her parti kendisi yarışacak. Ki herhalde eski sistemin kendisine daha faydalı olduğunu da bu 31 Mart seçimlerinden sonra Sayın Erdoğan da görmüştür. İttifak nereye kadar gider? Nasıl gider? Günün birinde Sayın Bahçeli haydi seçime der mi demez mi? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama şu andaki sistemden en memnun olan kişi kim diye soracak olursanız Milliyetçi Hareket Partisi ve Devlet Bahçeli. Ve bir mesaj okuyalım. Yok yok dedik bugün. Yok yok deyince dur bakalım, önce bir şifreye girelim de ondan sonra bulalım. Şimdi her şeyin başı eğitim değil mi? Eğitim çok çok önemli. Mervan Bey demiş ki yok yok abi bu eğitim sistemiyle olmaz demiş.
Bak buraya şeydi.
Eğitim sistemimizi düzeltmemiz gerekiyor. 16 senedir 17 senedir bu iktidar hayata geçiriyor eğitim sistemini.
Kar 98.
Ama 6. veya 7. Milli Eğitim Bakanı geldi. Hala daha müfredat değişikliği, hala daha sistem değişikliği, hala daha bekliyoruz ki bir şeyler değişsin, eğitimin kalitesi artsın. Ve Evet, gelsin bakalım ne geliyor bunun sıradaki haber. Ha, diyeceksiniz ki neyi araştırıyorlar? Vallahi itirazlar var Yüksek Seçim Kurulu'na. Milliyetçi Hareket Partisi'nin itirazları vardı. İktidar Partisi'nin olağanüstü itirazları vardı ve onlar görüşülüyor.
Tamam.
Ve bugün ayın 24'ü, 24 gündür İstanbul'daki seçimi Yüksek Seçim Kurulu, yani yüksek hakimler hala neticelendirilemedi ve hala araştırıyorlar.
Allah Allah, kar ya.
Kanun hükmündeki kararnamelerle ilgili bu tür kararı verdikten sonra benim tabii söyleyeceğim bir şey yok.
Yine kar bak. 42 de mermi. Şimdi ben bunu böyle arattım ben böyle şeyleri
Bizim olumlu olumsuz diye bir sorgulama yapmamız o çalışmaya gölge düşürmesin.
bayağı hızlı sıkıyor.
Hakimlere saygı
Hemen bitirdim, yeni almıyorum.
Yüksek Seçim Kurulu KHK'lı adayların seçilme haklarını elinden almıştı.
Aslında bu daha iyi.
AK Parti de o karara dikkat çekerek KHK'lıların seçmen de olamayacağını söyledi.
Daha fazla mermi alıyorsun, daha az mermi. Hep bundan çıkıyor. Neden?
İstanbul seçimlerinin yenilenmesini itirazını ekledi.
Neden?
YSK o itirazı reddetti.
Mermi çoğalacak.
Ama kurul kısıtlı ölü seçmene oy kullandırıldığı iddialarının araştırılmasına karar verdi.
O yüzden bak mesela kar 98.
CHP tepkili.
Yüksek Seçim Kurulu'nun böylesine bir kararına hem şekil hem de içerik olarak ilk defa tanık oluyoruz.
Mermisi çıkmıyor.
AK Parti iddia ediyor, ispatını Yüksek Seçim Kurulu'na bırakıyor. Oysa iddia sahibi iddiasını ispatla mükelleftir.
8 maddenin de incelenmesini şu anda izliyoruz. Ve onlar da tabii çok çok ciddi başlıklar. Onlar da incelendikten sonra nihai kararı bekleyeceğiz.
AK Parti İstanbul seçimlerinin yenilenmesi için 3 bavul evrakla yaptığı itirazda kısıtlı seçmene oy kullandırıldığını iddia etmişti. Ölüler yerine de oy kullanıldı mı araştırılsın dedi. İktidarın bir başka iddiası tutuklu ve hükümlü seçmen listesinde yer alan isimlerin de İstanbul'da oy kullandığı yönündeydi. Yüksek Seçim Kurulu 41.132 seçmenin araştırılmasını istedi.
Yüksek Seçim Kurulu'na büyük baskı uyguladığınız anlaşılıyor.
Kendi kurduğu bu sistemden kendisi şikayet ediyor. Atlamışım, doğru adam bulamamışım diyor şimdi.
AK Parti'nin sandık kurulu başkanları ve üyeleri memur olmayanlar arasından atandığı iddiasını da YSK araştıracak.
Hemen buraya gel.
O isimleri belirlemekle yetkili ilçe seçim kurullarından bilgi ve belge istendi.
Allah.
Yüksek Seçim Kurulu ilk derece mahkemesi gibi temelsiz, delillendirilmeyen iddiaları inceleme kararı aldı. Demek ki ciddi bir baskı var üzerinde.
Yüksek Seçim Kurulu çalışmalarını sürdürüyor. Sonuçlanıncaya kadar herhangi bir yorum yapmak doğru olmaz.
MHP de Maltepe'de görevli sandık kurulu başkanı ve memur üyelerinden bazılarının kamu görevlisi olmadığını iddia etmişti. YSK o itiraz içinde ilçe seçim kurulundan bilgi istedi. İlçe seçim kurulları 5 gün içinde belge ve bilgileri gönderecek. YSK İstanbul seçimleri için son kararını verecek.
Şimdi geçmiş yıllarda YSK'da görev almış bir hukukçunun bir SMS'i vardı, bana attı. Ondan bir bölüm paylaşayım. Şöyle diyor o bölümün paragrafın bir kısmında. Ne olacak yani? Memur olmayan sandık görevlileri tespit edilirse seçmen iradesi yok sayılacak ve seçim iptal mi edilecektir? Güzel bir soru aslında bakacak olursanız. Kaldı ki her seçimde kamu görevlisi niteliğinde olmayan, çok önemli. Kaldı ki her seçimde kamu görevlisi niteliğinde olmayan özel banka çalışanları hesap kitap işlerinden anlarlar diye mülki idare amirleri tarafından sandık görevlisi yazılmaktaydı.
Çok saçma ya.
Böyle bir tespit. Bakın, Yüksek Seçim Kurulu nasıl karar verecek bilmiyoruz ama önümüzdeki yıllarda seçim zamanlarında o sandıklarda görev alacak insanlar bulamayız. Başlarına ne gelecek diye. Korkarlar, gitmezler. İşte göreceğiz. 3-5 gün sonra kararı açıklayacak. Ama insanları korkutmayınız verdiğiniz kararlarla. Kitap ne diyorsa, hukuk ne diyorsa o kararı veriniz. Daha önce ne dediyseniz o kararı veriniz. Önemli olan da zaten bu. Daha önce içtihat ne diyorsa o kararı veriniz. Ve geldik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplantı vardı yine bugün, meclis toplantısı. Epey bir konuşulacak. İstanbul, Ankara vesaire. Bakın, İmamoğlu döneminin en önemli özelliklerinden biri şu. Meclis toplantıları canlı yayınlanıyor. İlerideki günlerde belki bunu billboardlarda, sosyal medyada daha geniş çaplı duyurabilirler. Yani şuradan izleyebilirsiniz, şuradan şey yapabilirsiniz. Çünkü insanlar ne olduğunu anlıyor. Hani demişti ya Sayın Cumhurbaşkanı, hiç katılmadığım bir söylem. Topal ördek. Yani biz onları dedi dizginleriz gerekirse. İşte mecliste AKP grubu şu anda bunu yapıyor. İBB meclisinde. Bunu tarafsızlıkla söylüyorum bakın. Taraf tutarak filan değil, eğer öyle düşünüyorsanız. Bakın şöyle bir komisyon kuralım deniyor. Şöyle bir komisyon kuralım deniyor. Uyuşturucuyla mücadele ve cinsiyet eşitliği komisyonunun kurulması öneriliyor CHP'liler tarafından. Ve bu kurulun, komisyonun kurulmasına AKP'liler, İstanbul Meclisi'nde
Ahmet getiriyor.
Efendim?
bulunan AKP'liler
Ödevleri ver hadi arkadaşına.
Ödevler mi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisi oylarınıza sunuyorum.
Tamam. Bekle hemen.
Uyuşturucu ile mücadele komisyonu etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Gönder istersen arkadan ya da.
Biz hiçbir zaman burada Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak küçük konularla uğraşmadık.
Durun, acele etmeyin. Durun bakalım Yüksek Seçim Kurulu kararlarını görelim. Biz Yüksek Seçim Kurulu'na kadar sizi tebrik ettik biliyorsunuz.
Bekleyin bakalım dediniz, sonra tebrik ettik
Halk kararını vermiş yani, sorun yok.
Seçim sonuçları açıklandı, mazbata verildi ama AK Parti sıralarından YSK'nın kararının beklendiği bu kez yüksek sesle dile geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde komisyon görüşmelerinde AK Parti ve MHP'nin meclis çoğunluğunu kullanması tansiyonu yükseltti.
Biraz gülümseyin arkadaşlar. Bir oturun. Biraz gülümseyin, sakin.
Meclisteki komisyon tartışması öncesi kamuoyundaki tartışma 13 milyon liralık bu faturaydı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Medya AŞ'nin İmamoğlu'nun mazbatayı aldığı 17 Nisan tarihine kestiği faturanın açıklaması Ekrem İmamoğlu'nun basın sözcüsü Murat Ongun'dan geldi. İncelenecek dedi.
13 milyon 629 bin liralık bir ödeme henüz gerçekleştirilmemiştir.
Şeffaflığın bir kere daha altı çizildi. Şeffaflıkla paylaşılan bir başka konuysa meclisteki görüşmelerdi. Hem basına açık hem de sosyal medya üzerinden canlı yayınlanan ikinci meclis oturumunda komisyonlar oluşturuldu. Komisyon görüşmelerinde de AK Partililerle CHP'liler karşı karşıya geldi.
İktidarını kaybetmiş olmanın rövanşist duygusuyla bir intikam alma arayışı içerisindedir. Sadece bir kişi kalsak bile bu saatten sonra ne AK Parti grubunun İstanbul'a ihanet etmesine izin veririz ne de fırsat veririz.
Arkadaşımızın şu cümlesini kendisine iade ediyorum. İhanet kelimesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok daha yakışıyor. Teşekkür ediyorum.
Sanırım bu sözü bize iade etmeden önce Sayın Cumhurbaşkanı bir oturup konuşsa iyi olur. Çünkü bu beyanat tamamen Sayın Cumhurbaşkanı'nın beyanatıdır.
İmamoğlu başkanlık ettiği mecliste siyasi tartışma olmaması için uyardı ama tartışmanın boyutu İstanbul'a hizmetten İstanbul seçimlerine kadar vardı.
Bu iş yoksa top atmaya dönecek, bir pas daha olmasın, olur mu Tevfik Bey?
Durun bakalım, Yüksek Seçim Kurulu kararlarını görelim. Ondan sonra tekrar konuşuruz.
Şimdi bana pas attın ama.
Yok, pas atmıyorum.
AK Parti 18 komisyon geçirdi meclisten. 5 de zorunlu komisyonla birlikte 23 komisyon kuruldu. Ama CHP'nin önerdiği uyuşturucu ile mücadele ve cinsiyet eşitliği komisyonlarının kurulmasına AK Parti ve MHP'liler oy birliğiyle hayır dedi. Gerekçeleri ise bu hizmetlerin başka komisyonlar üzerinden yapılması oldu.
Oy çokluğuyla Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Komisyonu reddedilmiştir.
Bakın siz böyle yapmaya devam ederseniz AKP'li ve MHP'li meclis üyeleri, çünkü bu canlı yayınlanıyor. Yani siz böyle yapmaya devam ederseniz oy kaybetmeye devam edersiniz. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde kaybedersiniz. Ya uyuşturucuyla mücadele başka komisyonlar olabilir ama salt bir komisyon kuralım. Çünkü Türkiye'nin en önemli sorunu uyuşturucuyla mücadele. En önemli sorunlarından biri. Gidin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün raporlarına bakın. Uyuşturucu kullanma yaşı kaça düştü? İstanbul'da nerelerde neler yapılıyor? Gidin bakın. Ya böyle iki tane önemli bir komisyon kurulacak. Ve siz uyuşturucuyla mücadele, hayır ona da hayır, cinsiyet eşitliği ona da hayır, cinsiyet eşitliği. İnsan olarak görmüyorlar, kadın erkek olarak görüyorlar. Kafadaki düşünce o. Ya bakın yapmayın böyle. Siz oy kaybedersiniz. Partinize zarar verirsiniz. Erdoğan'a zarar verirsiniz. Sadece ve sadece bir gözlem olarak sizinle paylaşıyorum.
Verecekseniz tepki akıllıca, yani tamam engelleyin ama akıllıca engelleyin. Bunlar canlı yayınlanıyor çünkü. Ve geldik. Ya bu efsane bir haber. Gerçekten Cemal Enginyurt'u biliyorsunuz. Sayın Bahçeli'nin de zannedersem sevdiği isimlerden biri. Ama şöyle de bir özelliği var. MHP'nin vicdanı gibi konuştuğu anlar çok fazla sevgili izleyenler. Tanrı Dağı'na gitti. Tanrı Dağı'nda bu fotoğrafları paylaştı. Tanrı Dağı'nda bozkurt oldu.
Bir Türk milliyetçisi olarak, bir Türkçü olarak Tanrı Dağı'ndan Bozkurt ulumasını bütün dünyaya duyurmak benim için en büyük ahdi.
Cemal Bey'in bulunduğu yerde siz dursanız bozkurt gibi olursunuz.
Tanrı Dağı'nda kurt gibi uluması çok konuşulmuştu MHP Milletvekili Cemal Enginyurt'un. Bahçeli de destekledi. Söylemleriyle son dönemde MHP'nin en dikkat çeken ismi Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt. Bu kez binlerce kilometre uzakta Orta Asya'dan paylaştığı karelerle konuşuluyor. Kırgızistan ve Kazakistan'daydı. Enginyurt Kırgızistan'da Tanrı Dağı'nın eteklerine de çıktı.
Kürşat'ın narasıyla indik Tanrı Dağı'ndan, ruhumuzu doldurduk Ohru'nun kaynağından. Tanrı Dağı'na baktığınızda hakikaten Türk olmanın gururunu yaşatıyor.
Sonra da çocukluk hayalim deyip uludu Cemal Enginyurt.
13 yaşındaki o günlerde en büyük hayalim Tanrı Dağları'nda bir bozkurt gibi ulumaktı.
En çok da MHP liderinin ne diyeceği merak ediliyordu. Bahçeli'ye 23 Nisan resepsiyonunda soruldu.
Cemal Bey'in bulunduğu yerde siz dursanız bozkurt gibi olursunuz.
Ve geldik Türkiye'nin en önemli sorununa. Ekonomi. Ekonomimiz sıkıntıda. Ve o ekonominin alt başlıklarından biri de işsizlik. Yani insanların işe ulaşamaması. Genç nüfus arasındaki işsizlik oranı %26,7 yanlış hatırlamıyorsam. Bugün İstanbul'da bir fuar vardı, istihdam fuarı. Ne demek? Bir tarafta iş arayanlar, diğer tarafta işverenler aynı yerde buluşturulmak isteniyor. Güzel bir uygulama, güzel bir uygulama. Zehra Zümrüt Selçuk, kendisi Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı. Biz biliyorsunuz bizim muhabirlerimiz çekinmeden soru sorabiliyorlar. Nazik, gayet kibar ve sorulması gerekeni soruyorlar. Yine Merve bir soru sordu bakanı görünce. Genç işsizlikle ilgili ne düşünüyorsunuz? Düşüncesi önemliydi çünkü. O dedi ki programım var.
Yaklaşık bir yıldır işsizim. İki üniversite bitirdim. İş yok. Garsonluk bile başvurdum.
Üniversite mezunu gençlerimizin iş gücü piyasasıyla tanıştırılması için İşe İlk Adım projemiz var.
Kamu yönetimi mezunuyum. 3 yıldır iş arıyorum. Her türlü işe açık hale geldim. Yani hani saçma sapan şartlar sunan fabrikalara bile evet demeye çalıştım.
SGK primlerini de ödeyerek Çalışma hayatına daha erken yaşlarda katılmalarını sağlayacağız.
Bir tarafta vaatler, bir tarafta gerçekler, hem de aynı çatı altında. Çalışma Bakanı istihdam fuarında gençleri işle buluşturacağız derken o fuara gelenler